Arkadaş Craft'a başlıyoruz. Arkadaş Craft yani içinde mod olmayan her türlü kişiyi bulunduracak bir şey. Yani aşağı adınızı yazarsanız sizi de getirebileceğim. Benim arkadaşımı getireceğim. Onunla beraber Minecraft oynayacağız. Ben operatör olma işini alacağım kendime. Çünkü meşale alacağım. Bir tane meşale almak için. Sadece meşale alacağım. Başka asla game moda geçmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle iki tarafa da meşale koyacağım. O kadar. Asla bir daha almayacağım. Game mode. Daha hiç de durdurmayacağım. Arkadaş Craft tamamen her türlü kişinin gelebileceği bir seri olacak. Ya siz bile gelip benle oynayabileceksiniz. Adımı da gösteririm birazdan. Şimdi odun bulacağız falan filan öyle işte olacağı için ben burada böyle takılıyorum. Ağaç var mı? Ağaç yok. Buldum. Tamam. Arkadaş Craft gerçekten herkese alacak bir kişi. Türk olanlar gelebilir ve beni izleyen kişiler. Başka hiç kimseyi götürmem. En fazla 5-6 kişi yapacağım. 6 kişinin olacağı bir yer. Herkes 2 kişilik bir ev yapabilecek. 3 tane evi olacak. Ben şu an küçük bir ev yaptım arkadaşımla olacağım için 2 yataklık bir ev ve bir tane fırınlık bir ev yaptım. Çok mantıklı yaptım. İlk başlayanlar benim için olur. Benimle oynayabilecekler. İlk hemen bu videoyu görüp herkes adlarını yazsın aşağı ekleyeceğim. Adımı da bakacağım, göstereceğim. Şöyle devam. Evi küçük yaptım ve başka odunlardan yaptım. Çünkü başka odunlardan yapmam gerekiyordu. Diğer türlü evi tam tamamlayamayacaktım. Biraz değişik bir ev oldu arkadaşlar. Şu an evimiz hazırdır ve burada videomu bitireceğim. Çünkü Arkadaş Craft bir saniye. Tamam. Arkadaş Craft çünkü istediğin kişiyi ve isteyen herkes bu Arkadaş Craft'a gelebilecek arkadaşlar. O yüzden isteyenler yazsın aşağı. Bu arada neydi adı? Bunu 5 dakika içinde falan yapmanıza gerek yok. Sadece 5 ilk atan 5 kişi, ilk atan 5 kişinin ve ilk atan 5 kişinin 5 tane 5 kişi olacak şekilde, yani 6 kişi olacak şekilde ben 4 kişi alıyorum yanıma. Çünkü benim bir tane daha arkadaşım gelecek. O yüzden 4 kişi bizim yanımıza gelebilecektir. 8 kişiye de çıkartabilirim belki. Bunu isterseniz çıkartabilirim. Ama 8 kişiye çıkarmam zor olur. Çünkü bu arada hiç kimse game mode geçemeyecek sizlere. Arkadaşlardan ayarladım. Üye yaptım herkes. Yani herkes üye, sadece ben alabileceğim game mode'dan. Ve ben buraya başlangıç paketi koyacağım. Kılıç falan koyacağım. Ama onların hepsini de kendim yapacağım. İsterseniz göstereyim. Şuradan şöyle. Bu arada az önce göstermediğim yer şuydu. <laughs> Hemen yapayım. Herkese kılıç vereceğim. Şöyle sandık lazım. Sandık yapalım. Yapalım. Koyacağım. Şuraya şöyle gelelim. Şöyle yapayım. Koyayım şuraya. Biraz daha odun keselim hemen. Odun alalım. Ses geliyor. Abimden geliyor. Bu sefer bağırarak konuşacağım artık. Hem siz daha rahat duymuş olacaksınız. Hem de abimin sesi de gelmeyecektir. O yüzden sizin için çok güzel bir video olacak. Benim sesime kötü veriyor bu arada, söyleyeyim. Sesim kötü geliyordu. Hasta oldum sanırım ben. Evet, hasta olmuşum. <laughs> Her yak bir ilaç. Her yak bir ilaç olsun aynen. Çok güzel bir slogan ya. Hemen şuraya herkese kılıç falan koyacağım. Herkes için kılıç koyacağım. Sadece kılıç yapacağım. Çünkü kılıç yapacağım. Çünkü herkes oynayabilsin benimle. Diğer türlü olmaz. Oynayamazsınız benimle. 2, 3, 4 var o. 5, 6. Tamam. Şuraya koyduğumdan yaptım. Tam sette çekebilirim ben. Şu anlık. Şöyle bir çekelim. Sadece arada yatağım olunca çekmeyeceğim tabii ki de. Yine şu geldik videonun bitiş yerine. Arkadaşlar like yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Ve tabii ki de bye bye.